İyi günler sevgili arkadaşlar. Rojbaş hevalên delal. Sizin de fark ettiğiniz gibi bugün söze Türkçe ile ve Kürtçe ile de başladım. Almanca değil yani. Bazı arkadaşlar benden rica ettiler, Almanca anlamadıkları için eğer bir video Türkçe yaparsam sevinirler. Ben de bu sebepten dolayı Türkçe video yapmak istedim. Bugün bir cumartesi günü ve ben evdeyim. Kışa hazırlıklarıma başlayacağım. Ve şimdiye kadar yaptığım videoların bir özetini Türkçe olmak üzere size sergileyeceğim. İnşallah hoşunuza gider ve zevk alırsınız. Burada yani benim yaptığım videoları şimdiye kadar siz de gördünüz. Genellikle yemek videoları. Niye yemek videoları? Çünkü çok seneden beri bizim kültürümüze ait, ne bileyim mesela gözleme olsun, herhangi bir çorba olsun, yani bizim Anadolu'daki Arap, Kürt ya da Türk mutfaklarına ait çok yemekler Almanlar tarafından genellikle çok seviliyor. Onlar da sürekli benden rica ettikleri için hafta sonları herhangi bir yerde gelip benim yanımda yani kurs alıyorlar. Nasıl bu tür yemekler pişirildiğine dair. Bir de sürekli bitkiler ve ağaçlar, hayvanlar üzerine video yapıyorum. Ben kendim ağaçları, bitkileri, hayvanları çok sevdiğim için burada bir muz fidesi var. Geçen sene boyu 3 metre falandı. Yalnız kışın çok, bu sene çok soğuk geçti. Eksi 12 dereceydi. O nedenden dolayı kurudu ama kökünden tekrar yeşerdi. Şurada da ilginç bir şey var, size göstereyim. Bu da avokado çekirdeği, sizin bildiğiniz gibi böyle bir cevize benzer. Onu sadece istediğiniz yere atın, o yeşerir. Bu hemen hemen 2 sene yaşında. Boyu 1,5 metre falan var. Kışın da sürekli dışarıda kalıyor. Bu da passion fruit. Maalesef Türkçesini şimdi bilemiyorum. Yani Google'a baksam öğrenirim de. Bu da kendim yetiştirdim bunu. Kışın bu da dışarıda kalıyor. Fark ettiğiniz gibi burada da çok ceviz var. Ceviz var. Burası benim bulunduğum köy çok küçük. Dışarıda yani orman demeyeyim de köy dışında çok meyve ağaçları var.
Kimse toplayamıyor. Yani şimdi fark ettiğimde ceviz Türkiye'de tahmin edersem o kadar pahalı ki yani burada kimse toplayamıyor. Sanırım burada 7-8 kilo ceviz var, daha da var. Eğer vaktim olduğunda topluyorum. Bir de tahmin edersem yani bu tür şeyler, bu tür meyveler dışarıda ilaçlanmıyor. Yani biyolojik bir şekilde sağlıklı meyveler denilebilir. Burada da bir zeytin fidesi ağacı var. Hatta zeytin bile tutmuş. Şimdi renkleri kızarıyor. Yani bu da sürekli dışarıda kalıyor. Bunun yaşı sanırsam 5 olmalı. Yakında daha da çok zeytin verecek. Ama görüldüğü gibi yani Almanya o kadar soğuk değil. Türkiye'de yetişen hemen hemen her meyve burada da yetişiyor. Şimdiye kadar yetişmeyen meyvelerde bence mandalina, limon gibi meyveler, onlar içeride yetiştirilir ama dışarıda pek olmuyor. Ya Almanya'da bir köy hayatı sürdürmek bence çok güzel bir şey. Burada yaşamamın sebebi tabii ki şehirden uzak, arabalardan, gürültüden uzak. Bir de kendim küçükken köyde büyüdüğüm için bu bana daha ilginç, daha güzel geliyor. Burada yani dediğim gibi küçükken güvercinlerim vardı. Gördüğünüz gibi hala da var. Tavuk, bir de burada şey var, bıldırcın. Daha bir de bir tavşan var. Tekrar kümese bırakayım da hayvan rahatsız olmasın. Şimdi bizim bahçeye bakıldığında sanırsınız ki işte bahçe çok bakımsız. Yok, bunun bir sebebi var. Sebebi dünyanın her tarafında böcekler, ne bileyim arılar falan soyları tükenmek üzere. Bu da tabii ki doğa için çok kötü. Doğanın korunması lazım. Bu nedenden dolayı bu gördüğünüz alanda, yani tavukların bulunduğu yerden şuraya kadar hiç yani bu yeşilliği hiç şey etmiyoruz, hiç dokunmuyoruz. Çiçekler kendiliğinden geliyor. Yani ne varsa kalıp böyle duracak ki böcekler İstedikleri bitkiye konsun ya da kışın burada yuva kursunlar. Ondan dolayı hiçbir şey yapamıyoruz burada. Bunu kesinlikle bunu doğaya hediye ettik. Burada da gördüğünüz gibi tavuklar var. Bugün yağmur yağdığı için çamurlu gözüküyor. Genellikle sürekli tavuklar dışarıdalar yani. Sürekli burada kalmıyorlar. Şimdi biraz yağmur yağdığı için çamurlu görünüyor ama hep öyle değil yani. Burası sevdiğim en yer. Yemek pişirilen yer. Yani bunun çok güzel bir şeklini de yapardım ama amaç o değil yani. Yani herkes ne bileyim çok güzel bir fırın satın alabilir. Benim amacım ama biraz önce de belirttiğim gibi çocukken gördüğüm şeyleri tekrar yaşamak. İnanın ki yani yemekleri yani tabii ki mangalda da grillde de yapabilirsiniz. Ama bunun bir tadı gerçekten çok, çok bambaşka. Bunun üstüne bir saç alıp ne bileyim et kavurduğunuzda ya da başka bir şey yaptığınızda tadı bambaşka oluyor. Bir de tabii ki beni çocukluğuma götürüyor. Bu da çok ilginç bir ağaç. İğde ağacı. Bunu benim abim 3 ya da 4 yıl önce Türkiye'den küçük bir fide gönderip ben burada hemen diktim. Oldu. Geçen sene hiç yağmur yağmadı. Ben de yerini değiştirmiştim. O nedenden dolayı kurudu. Aslında ağaç çok büyüktü ama kökünde tekrar yeşerdi. Tahmin edersem 2-3 yıl sonra meyve verir. Bu da çok ilginç bir bitki. Türkiye'de keçi boynuzu satılırdı ben küçükken. Bu onun fidesi, gördüğünüz gibi burada da oluyor. Hatta çok ilginç, kışın yapraklarını bile dökmüyor. Yani kışın 10 derece, eksi 10 derece falan soğuk, bu bitki ölmüyor. Yani millet sanıyor ki Almanya Türkiye'den soğuk, işte burada hiçbir şey olmaz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Burada da kabak var. Aynı şekilde biraz önce dediğim gibi Türkçesi ne bilmiyorum. Türkiye'de bunlar var mı yok mu bilmiyorum. Buna butternut derler. Burada da saklı şey var. Yeni dünya. Bu bitki de kışın yapraklarını dökmüyor. Yani hiçbir şekilde Almanya'da yani hiçbir zarar görmüyor soğuktan. Kesinlikle burada yetişen bir ağaç. Domatesler hala var. Yalnız birkaç gündür burada kapı açık olduğu için Akşamları geyikler buraya geliyor. Her şeyi yemişler. Geyik gelip gidiyor. Bazen yabani domuzlar giriyor buraya. Bu da artişok, tahmin etsem Türkçesi enginar olması lazım. O da burada çok normal bir şekilde oluyor. Geçen sene, bu sene küçüktü, şey yani çiçek vermedi. Hala vermemiş. Çiçekleri bayağı bir böyleydi. Çok güzel bir şekilde çiçek vermişti. Bu da benim incir ağaçlardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi yapraklar dökülüyor ama incirler hala var. Hala da yumuşacık. Sadece şu an biraz küçülmüşler ama hala yenilebilir durumdalar. Bahçemdeki hemen hemen tüm ağaçları kendim yetiştirdim. Yani satın alınan bitkilerden değil ve bütün ağaçların hemen hemen hepsi aşılı. Yani bir kökten sonuçta bir kök var ama yukarıda 4, 5, 6, 7, 8'e kadar meyve veren ağaçlar var. Yani bir ağaçta armut, 3-4 çeşit elma, daha da başka ne vardı? Ayva. Yani bunların hepsi tek bir ağaçta. Bunu her sene deniyorum. Yani bana zevk verdiği için tüm ağaçları ağaçlıyorum. Bir de buraya bakın. Burada sandalye ve masayı kapattık. Çünkü bu üzümlerin hepsi aşağıya düşecek ve leke yapacak. Ondan dolayı kapattık üstlerini. Şimdi diyeceksiniz ki niye üzümleri yiyemiyorsunuz? Bu sene tam üzümlerin yani tam kızardıkları anda çok yağmur yağdı ve üstleri biraz yani yosun tutmadı ama yani kötü de değiller, yenilebilirler de ama maalesef toplayamadık. Ama kuşlar nasiplerini alıyorlar gördüğünüz gibi. Bunu da kuşlara doğaya hediye ettik. Çünkü onların yiyecekleri bizim gibi yok. En azından onlar sebeplensinler. Gelecek sene başka türlü yapacağız. Yok, burada benim kivi ağacım var. Bu sene hiç tutmadı çünkü çok kesmiştim. Ama önemli değil. Gelecek sene tekrar tutacak. Burada videoma son vermek istiyorum. Eğer size, yani sizin hoşuna gittiyse tekrar böyle bir video yapabilirim. Ama bunu tabii ki bu videonun sonunda düşüneceğim ve karar vereceğim. Acaba Türkçe yaptığımda yani seyrediliyor mu, seyredilmiyor mu onu bilemiyorum ama ümit ederim hoşunuza gitti. Eğer hoşunuza gittiyse yazabilirsiniz. Eğer istek gelirse bu tür videoları Türkçe'de yapabilirim. Gelecekte dışarıda tabii ki yemek videoları da yapacağım ama tabii ki havalar soğuk, yağmadığı anlarda yapacağım.
Mutlu ve sağlıklı kalın. İyi günler.